Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu güzel birlikte P E S iki bin yirmi bir lig kapışması çekiyoruz. Ama ondan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi video başlıyor. Bu arada arkadaşlar bakın yeni transferlerimiz var. Kevin De Bruyne ve Neuer. Bu arada arkadaşlar bakın bu doksan sekiz oluyor. O S'de oynatmadığım için böyle. Arkadaşlar ben artık ikon Ronaldo'yu oynatıyorum. Eski dedemin çıkarttığı. Arkadaşlar dokuz aydır bende. on bir on iki aydır arkadaşlar oynayan oyuncum. Artık oynatmıyorum. Neden? Arkadaşlar neden? Yorumlara yazın. Ben videonun, ben maçın sonlarına doğru söyleyeceğim.
Ve Şükrü Saraçoğlu Stadyumundayız. Stadyum. Stadyum.
Ya da arkadaşlar birazdan söylerim. Ali Efe sen maçı sun. Ben arkadaşlarımızla konuşacağım.
Maradona verdi Harry Kane. Harry Kane verdi Maradona. Maradona.
Ya diyalog topu tutar arkadaşlar.
Maradona. Maradona.
Arkadaşlar.
Maradona verdi.
Arkadaşlar şimdilik Eymen'le pek lig maçı yapamayacağız.
Alfonso Davies.
Çünkü arkadaşlar Eymen'in Eymen Ali Efe'nin yanında olması gerekiyor ama annemin numarasını açacak. Biz onunla konuşacağız. Bu arada şu an Ali Efe'nin yanında değil. Yani telefonda konuşuyoruz. <gasps>
Evet, dondurma kapıyor.
Donnarumma onun adı. Dondurma da diyor <laughs> deniyor. Ama çok komik ismi var adamın ya. Donnarumma. Yok dondurma.
Harry Kane alamadı Iniesta. Iniesta verdi Pepe. Messi'ye güzel olmadı.
Ya Pogba. Arkadaşlar bu arada Messi inşallah bir takıma transfer olmaz. Olursa da bana Neymar'ı verirler ya. İkon.
Pepe. Pepe verdi oradan. Puyol olmadı Neymar. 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 Rengi efsane kaydı.
Langley. Lang, Lenglet diyordun ya eskiden.
He. Harry. Harry verdi. Bruno kötü pas. Harry aldı.
Kane. Onu ya Harry Kane'de ya da Kane'de.
Verdi Pepe. Kane olmadı. Harry. Iniesta.
Veya arkadaşlar arkadaşlar Messi giderse inşallah e, bana bir önceki senenin Van Basten'ini verir.
Iniesta verdi.
Van Basten arkadaşlar forvette yüz oluyor.
Van Basten yerine şeyi versin. Neymar versin.
Yok benim Van Basten'im yok. Neymar'ım var ya.
Neymar yüz iki yalnız. Efsanevi Neymar. Ay, pardon yüz üç, yüz üç.
Oha o zaman Neymar. Yok devenin nalı.
Basbayağı yüz üç. Takımını seçince yüz üç. Offside lan offside.
O mükemmel bir gol. Mükemmel. Arkadaşlar bu gol kayda alındı ya. Bu Lewandowski oyunun en iyi Lewandowski'si bence.
Sevinme sevinme. Beleşe attı.
Arkadaşlar bu arada Lewandowski oyunun en iyi bence Lewandowski'si.
Hayır. Değil.
Hangi? Ali Efe. Ali Efe. O Neymar. Peki nerede yüz üç oluyor?
Sol açık pozisyonda.
Ee, Sela mı?
T L A.
Sela. Sela diyorum ben ona. Ali Efe hadi sen maçı sun. Ben bir şey söylerken de e, sen de arada bir konuş.
Neymar. Langley. Verdi oradan.
Dondur.
Harry Kane. Vurdu kafayı olmadı. Harry. Harry ayak bacak koyam ay, ayak koyamadı. Bruno olmadı. Kimmiş? Kimmiş? Verdi Langley. Langley. Langley soluyla Paul Pogba.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Ali Efe sen puanı tutuyorsun değil mi?
Evet. Sen onsun, ben birim. Ay pardon, Eymen bir, ben de sıfır.
Bu arada bu ligi kesin ben kazanacağım galiba değil mi?
Aynen bir, bir aylık ligi sen kazanırsın herhalde.
Evet.
Paul Pogba.
Her, belki bir aylık yapmayız ya. PES bitene kadar, belki PES iki bin yirmi bir bitene kadar yaparız.
Aylık. Aynen o, o da olabilir. Cancelo. Paul Pogba kesti. Paul Pogba.
Ya hile var Neuer.
Olur o kadar. Arada bir olur.
Ali Efe bak.
Evet.
Ali Efe sen orta saha çizgisine doğru git. Araba gol sevinci yapıyor.
Anladım anladım. Biliyorum. Bruno kimmiş? Kimmiş bu adam? Robert Lewandowski. Verdi Messi. Messi. Robert Lewandowski. Puyol. Puyol kesiyor, Donnarumma alıyor. Dondurma. Kaleci dondurma.
Bence onu artık dondurma diyelim biz.
Bence de. Ben dışarı gidiyorum.
Arkadaşlar kazanana kaybedenler ne alsın?
Yok bir şey almasın <laughs> bence.
Hayır hayır sezonun bitiminde.
Ee, bence bir yer dondurma ısmarlasın ya.
O zaman şöyle yaparız. Eymen sen ben diyelim ben kazandım. Ben ve istediğim bir kişi dondurma ısmarlarsınız bir tane.
Tamam. Kevin. Kimi? Verdi Alfonso. Verdi Neymar. Kapadı Puyol. Burun ay Meunier. Maradona'ya geçmedi.
Veya Ali Efe şöyle yapabiliriz.
Van Dijk.
Köye gelince bakkaldan istediğim iki şey, bir şeyi sen bana alırsın, bir şeyi de Eymen alır.
Olur.
Iniesta verdi kimi? Pepe, Pepe.
Oha! Mükemmel, mükemmel.
Dondurma ne yapıyorsun ya? Dondurma ya.
Arkadaşlar bu Lewandowski oyunun en iyi oynayan Lewandowski'si bence.
Hayır. yüz, yüz üçlük Lewandowski var.
yüz üç mü?
Evet.
O ne zaman oldu ki?
Şaka şaka yüz üçlük yok ama yüz, yüzlük olanı var. Ya oyuna bakamıyordum yemin ederim.
Ama arkadaşlar oyuncu oynayan bence en iyi Lewandowski bu. Bu arada arkadaşlar ben Kevin De Bruyne'ü bu oyunda oynatıyorum ama adama top üç kere falan geldi.
Hocam ama foul foul. Ha? Yere düşen adam mı foul yaptı? Bak köpek mi ağlıyor yoksa ciddi mi?
<laughs> Arkadaşlar Ali Efe çok komik bir espri yaptı.
Vallahi ha, yatağa bak foul yaptı.
Bu arada Ali Efe ben ben sadece araba oynuyorum başlayınca değil mi?
Vallahi ben orta sahalarda falan ancak defansta falan tam pas oynuyorum. Kimmiş olmadı. Robert Robert
Oynadı araya Messi ya.
Yes, yes, Pepe, Pepe. Yavaş, yavaş.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar arkadaşlar benim şu dört gol atan hani Mbappe'm vardı ya.
Kaldır.
Hani bir lig maçında hani Ali Efe ile yaptığımız en son lig maçında. Hani ben bir sıfır yapmıştım, Ali Efe iki bir yapmıştım.
Yok öyle bir şey.
O Neymar arkadaşlar normal kartıydı.
Neymar, Embo, ay, Neymar.
Ay Mbappe, Mbappe. Mbappe'nin normal kartıydı arkadaşlar. Ali Efe birazcık daha başka şeylerle ilgilenelim, maçı sunmayalım. Arkadaşlar maçı zaten görüyor.
Arkadaşlar farkındaysanız ben takımı değiştirdim. Fenerbahçe yaptım.
Evet arkadaşlar. O zaman bir şey söyleyeceğim. Bu videonun e, bu videoda kaybedersem iki tane oyuncu sileceğim. Video sürprizi olacak o.
Aynen. Ay.
Aa! Ay!
Hile var! Hile var! Hile var! Hile var!
Yiyordum neredeyse.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hani neden ben Ronaldo'yu dedemin çıkarttığını oynatmıyorum? Bu kırmızı kırmızı olan ikon ya bu. Of ne uzandı be.
Oğlum adam bir doksan altı.
Yok deve altı.
Vallahi bir doksan altı.
Benim Neuer acaba kaç boyunda bakalım mı?
doksan dört.
Bilmezsin, belki bu kart daha uzun. bir doksan üç.
Hayır. He?
bir doksan üç.
İşte doksan dört doksan üç aynı şey.
Ne oldu? Hayvan görmüş gibisin. <laughs>
Ya arkadaşımdaki doksan dört vardı ondan.
Ben de küçükü doksan altı. Benim kart doksan altı. Ya
Hayır hayır öyle değil. Boy olarak.
ha ben de dedim kartın gücü bu kadar.
Oğlum boy olarak. Gücüyle alakası yok.
Bu arada o yüz üçlük Neymar inşallah Messi gider. Arkadaşlar, arkadaşlar o inşallah Messi gider. O Neymar gelir. Sağ beke Muhammed Salah'a sokarım ben. Değil mi?
Hurricane olmadı. Robert Lewandowski olmadı. Messi. Robert Lewandowski. Bruno yapamadı. Iniesta. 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 Derken Jordi aldı. Jordi. Kötü pas. Ini, Ini, Iniesta olmadı. Cancelo. Cancelo, Pepe, Pepe, Pepe.
Ah!
Offside, offside.
Ali Efe yüzde yüz gollük pozisyonda o değil mi?
Aynen. Ama offside geldi.
Arkadaşlar galiba video yirmi dört dakika sürecek değil mi?
Yok yok bu kadar sürmez. yirmi falan. Ama ay, uzatmalara kalırsa ne yapacağız?
Yok. Ya uzatmaları kalmaz. Arkadaşlar bence öyle daha güzel olur. Ya penaltılar uzatmaları hiç yapmadık. O zaman bir arada şöyle yaparız. Penaltı challenge yaparız Ali Efe'yle.
Okey. Maradona kimi? Kimmiş? Münye, Münye geri Puyol'a.
Ali Efe, Ali Efe hani hediye edilen mor Ronaldo vardı ya.
Puyol soluyla. Aha.
Penaltılarda kaybeden onu silecek.
Doruk ben onu sildim desem.
O zaman sen başkasını sileceksin. Ben onu sileceğim.
Tamam ben kimi silerim?
Sen de doksan beşlik bir kart.
Ee, doksan beşlik mi?
Ya da iyi bir oyuncu.
İyi oyuncu Harry Kane olabilir.
Kaçlık o?
doksan dört ama doksan beşe basarım.
Ha, doksan dörtlük olur olur. Maradona'yı sil.
Ay olmaz, onu kabul etmiyorum.
Şaka şaka. Zaten o da mor kart değil mi?
Evet.
Oha deve.
Bana ne? Bana ne? Gole gidiyordu çünkü.
Ali Efe, e, tamam anlaştık. O Kane'i silersin.
Tamam. Messi! Messi topun yarısını Lionel.
Ya yanlış attım. Arkadaşlar inşallah şöyle olur ya. Messi başka bir takıma transfer olur. Bana Neymar gelir.
Amin Allah'ım.
Oyunun en iyi e, yüz üçlük Messi'sinden önce geliyor değil mi o?
yüz dörtlük, yüz dörtlük Messi geldi.
Ne zaman geldi?
O geldi çoktan.
Ne kadar oldu?
İki hafta.
Toplarda var mı?
Ha, şu an yok.
Hmm, var mıydı?
Vardı.
Ne zaman vardı?
İki hafta önce de.
Ama bu arada çoğu YouTuber çıkartamamıştır arkadaşlar bence.
Ne? Hep çoğu çıkardı. Ben de diğer hesabıma çıkardım. Buna çıkaramadım.
yüz dört silinen hesabım mı?
Hı hı.
Arkadaşlar Ali Efe'nin bir hesabı çalınmıştı. Yan hesabıyla oynayacak dediğimiz için orada Ali Efe üzülmesin, üzülüyor onu duyunca. O yüzden söylememiştik o videoda. O hesabı ve bundan bir önceki o hesabı silindi.
Bruno. Onun kimi? Kimi? Adamsın. Bruno, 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 Bruno. Aa.
Burada, orada, burada. Nerede, şurada, burada. Şafak burada, kapak burada. <laughs>
Al, al, al şu topu. Al Harry, Harry, Harry alırsın, alırsın. Ya, ine, ineği aldım tamam. İneği aldım, ineği.
Bak bak niye
Iniesta'yı. Hayır, olmadı. Bruno, Bruno, Bruno olmadı. Iniesta.
çalım manyağı yaptı sizin takımı.
Ama yeter be. Ne gol hocam, topa topa.
Ya ne uyarması ya? Adam buldozer gibi girdi bak bak.
Ne istiyorum?
Bak.
Topa, topa, topa.
Ali Efe sen kör gibisin.
Hayır oğlum, oyunun bug'ı o. Adamın içine, içinden geçti o bug o. Bana ne gol değil.
Ay nasıl gol değilmiş? O Lewandowski oğlum. Oyunun en güzel oynayan Lewandowski'si bence.
Araba sürecekler şimdi. Yok aslında.
Yok ben ben o çizgiye doğru gitmedi.
Hat-trick yapıyor.
Ben çizgiye girseydim eğer arabayı yapabilirlerdi. Başka bir gol sevinci de var. Belki onu da yaparlardı.
Dur lan buraya girdi. Heh, oynadım.
Arkadaşlar penaltı challenge yapacağız. Orada kaybeden duydunuz. Onu yapacağız. Bugün yapacağız penaltı challenge'ı da.
Bekle Münye. O gelecek sana biliyordum. Ondan ondan çıkar çıkmadı. Tamam iyi Münye. Pogba Maradona'ya güzel güzel. Van Dijk ileride oynuyor kardeşim, ne oluyor sana?
O adam kaptan.
Kaptan diye ileride oynaması mı lazım?
O adam kaptan. Oyuncularına yardım ediyor.
Çabuk çabuk oğlum çabuk. Donnarumma. Ver aşağı oğlum.
Dondurma. Arkadaşlar onun adı dondurma. Donarıma da biz dondurma diyelim. Öyle yazıyor ya. Alev sen birazcık maçı sun.
Evet, Pepe alamadı, Cancelo'ya gelmedi. Çıkıyor hemen. Kim kullanacak? Puyol kullanacak.
Arkadaşlar bakalım on yedi dakika olmuş.
Kimmiş? Kimmiş bu adam? Harry'e, Harry Kane, Harry Kane olmadı. Cancelo, Cancelo. Evet bu adam ölür dedik. Ölmedi.
Yok deme. Bir de bir de buldozer götürelim. Evet.
Yalnız Doruk, bu maç o adamı sakat diyebilirim.
Ali Efe ne olur sakatlama. Ya sakatlarsan Ali Efe çok kötü yaparım bak. Ali Efe onu sakatlarsan bir o bu Ali Efe penaltılarda artı bir oyuncu daha silersin.
Adam. Bana ne? Bana ne? Öyle bir şey yok.
O,
Kırmızı kart yerim. Adamı sakatlarsam kırmızı kart diyeceğim, bana ne?
o zaman Maradona'yı bir maç oynatmazsın.
Bana ne? Zaten senin adamın da oynayacak sakatlansa da bir dahaki maç. Sen mezarına gelmedim. Gelmedim deme gelmedim. Ölsem mezarına gelmedim.
Ali Efe telif yemeyelim.
Boş ver, bir şey olmaz o kadardan.
Ya zaten telif yemek için şarkıyı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bütün kanallar öyle diyor. Ben öyle yapmıştım. Bir tek şarkıyı açtığım için telif yedim yani.
Yoksa istediğiniz gibi şarkı söyleyebilirsiniz. Aranızda video çekenler varsa onları bilgilendirdim.
Kardeşim helikopter baba yat dedi amca. Mekanla kişi başı kara.
<laughs> Ali Efe sen de çok komikmiş o şarkı.
Kardeşim helikopter baba yat dedi amca.
Ali Efe.
Mekan.
Ali Efe.
Efendim
Bizim Messi ne diyor söyleyeyim mi?
ne diyor?
Evladım ben keşke başında ayrılmasaydım. İyi mi yeğenim? İyi mi yeğenim?
Maradona, Maradona, ver Harry Kane, Harry Kane senin anlarsınız ya. Hani şey derler koşamayana.
Ali Efe. Ali Efe.
Efendim
Şu yüz üçlük Neymar yerine Maldini de olabilir yani. Hiç olmazsa değil mi?
Ya. Doğru söylüyorsun.
Hiç olmazsa Maldini veya Van Basten.
Aynen.
Ama en iyisi ben. Aa, eğer derecesi yüksekse yüksek oyuncu veriyor değil mi?
Evet.
E Neymar verme ihtimali o zaman yüksek. Aralarında çünkü bir seviye fark var. Arkadaşlar ben kazandım. Ali Efe sen notu al.
Aldım Doruk. Doruk on. Ben, ben sıfır, Eymen bir.
Ben on üç, on üç.
on üç dedim zaten.
on dedin de ben öyle duydum.
Ha, on üç o zaman. Yani yanlış da söylemiş olabilirim.
Evet.
Güzel.
Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyoruz. Penaltı.